Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video günden hepinize selamlar. Kar geliyormuş cumartesi günü. Yani cumartesiyi karla karışık yağmur olarak gösteriyor meteoroloji. Eyvah. İnşallah çocuk değildir asil. Değil sanırım, gelmedi. Geliyor köpek, kavga edecek benimkiyle. Gelmiyor, gelmiyor, tamam. İyi bakalım, bağlıymış sanırım da. Gel bakalım oğlum, aferin benim oğluma. Bizim köyde köpek çok arkadaşlar. Yani. Benim 5 tane köpeğim var yani, siz düşünün. Ve bakımları vesaireleri hepsi bana ait. Aferin benim oğluma. Gel bakalım Ali. Bugün hava aşırı güzel. Böyle çok ılık bir şekilde rüzgar esiyor. Çok yavaş yavaş. Evet, Mali ve tuvalet seansımız. Oğlum yapma, gel. Yaptı, ne yapayım ben şimdi? Neyse. Geri dönüşte kapatırız üstünü artık. Gel bakalım. Pislik. Pislik mi yok. Evet, az önce kavga edecektim Ali. Hemen çektim aldım tabii. Yani çok aşırı şeyci arkadaşlar. Alan koruması mı diyeyim? Diyeceğim alan koruması olsa hani bahçede falan artistlik taslar. Sokakta vesaire her yerde ya. Köpek görmesin. Hiç böyle duraksamadan direkt üstüne yürüyor. Eşek herif. Hani bu her sahibin istediği bir özelliktir belki ama yani iyi bir şey mi bilmiyorum. Çünkü çok bazen zorlayabiliyor beni. Gel bakalım. Sokakta köpek şu an yok. Mali. Gel. Evet bakalım, gidiyoruz. Gel. Gel bakalım. Gel. Koş koş koş, gel karşıya geçelim. Gel. Sokakta köpek olmaması iyi bir şey. Değil mi Mali? Tabii. Aferin benim oğluma. Gel gel. Dikme kulaklarını, gel. Eşek sıpası. Evet. Koşu ormanı köy yolları. Dün demiştim işte kızanda köpek vardı, kavga ettiler. Bugün o yüzden büyük ihtimalle köpekler yok. Gözükmüyorlar. Hepsi herhalde bir yere toplandı. Biz de Hollanda kurdumuzla geziyoruz.
Ne araba geçti be. Değil mi oğlum? Heh. İz bırakmazsak olmaz. Yok, köpekler yok. Mali ile. Boş sokakların pozunu atıyoruz.